Oyu kim verirse ona meme vereceğiz. <laughs>
Etme etme.
Be. Be.
Çağırsana Dilara.
Be.
Gel. Gel.
Gel be. Nasıl çağrılır ki bunlar? <laughs> Böyle böyle yapıyor. Be.
Hepsi dişi mi Ali?
Be.
Al. <laughs> İlahi.
Al.
Havuz yaptıracağım be. <laughs>
Me. Me.
Hop.
Köyünüze yol yaptıracağım.
Me.
Ha.
Gel.
Ağzımda yum var, bak sana tutamadım. Yumu almış da geverim.
Yün var ağzında gevermiş.
<laughs> Ha, şurasında kalmış zaten yün.
Ha.
Be.
Ne zaman gelecek anneleri?
Be.
İşte 7, 7.30'da gelir.
Ha. Be.
Beklerler değil mi?
Evet.
Onu beklerler.
Sizin mi?
Ha?
Sizin mi bu teyze bunlar?
Bizim kuzum.
Kaç tane var?